Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, kainatı yüzü suyu hürmetine yarattığın Habibi Ekrem'in Hz. Muhammed Mustafa aleyhisselama, onun aline ve ashabına salat ve selam olsun. Ya Rabbi, sen cemilsin. Bizlerin her halini güzel eyle ne olur. Sen karipsin Allah'ım. Yakınlığını kazananlardan eyle bizleri. Ya Rabbi, mücipsin sen. Bizim dualarımıza icabet eyle. Habibsin Allah'ım. Bizleri seni sevenlerden eyle ne olur. Ya Rabbi, sen raufsun. Biz kullarına şefkatinle muamele eyle. Atufsun. Hediyelerinle, atiyelerinle bizleri sevindir ne olur. Allah'ım sen marufsun. Mesrur eyle bizleri seni bilip tanımakla. Latifsin Allah'ım. Lütfunla sevinenlerden eyle bizleri. Ya Rabbi, sen azimsin. Senin azametine şahit olanlardan kıl bizleri. Ya Rabbi, Hannansın. İhsanınla sevinenlerden eyle bizleri. Mennansın. Sadece ve sadece sana minnet duyanlardan eyle bizleri. Deyyansın. Yalnızca sana borçlu olanlardan eyle bizleri. Sübhansın. Bizi kusurlarını, aczlerini bilenlerden eyle. Allah'ım sen emansın. Sana itaatle kurtuluşa ermişlerden eyle bizleri. Bürhansın Allah'ım sen. Seni gösteren bürhanları görebilen kullarından eyle bizleri. Sultansın Allah'ım. Sana kullukla sultan olmuşlardan eyle bizleri.
Müsteansın Allah'ım sen. Sadece ve sadece senden yardım dileyenlerden eyle bizi. Allah'ım muhsinsin. Senin ihsanlarınla sevinen kullarından eyle bizleri. Allah'ım sen mütealsin. Bizleri seni yücelten kullarından eyle. Rahmansın Allah'ım. Senin rahmetine doyasıya kananlardan eyle bizleri. Rahimsin Allah'ım. Şefkatinle sevinenlerden eyle bizleri. Ya Rabbi, sen kerimsin. Senin kereminle doymuşlardan eyle bizleri. Ya Rabbi, sen mecidsin. Sana itaatle sevinmişlerden eyle bizleri. Fertsin Allah'ım. Bir tek seni mabut bilenlerden kıl bizleri. Vitrsin Allah'ım. Seni yegane Rab bilenlerden eyle bizleri. Sen ehadsın Allah'ım. Bizleri senin birliğine şahit olmakla şereflendir daima. Allah'ım, sametsin. Biz kullarını yalnızca sana karşı fakir olanlardan eyle. Allah'ım, Mahmudsun. Bizleri sana tad alarak hamd edenlerden eyle. Allah'ım, vaadinde sadıksın. Bizlere sana olan kulluk vaadimize sadık kalmayı nasip eyle. Allah'ım, Ali'sin. Başımızı göğe erdir sana kul olmakla. Allah'ım, ganisin. Yalnız sana karşı fakr içinde olanlardan eyle bizleri. Bizleri kalpleri gafletten şifa bulmuş kullarından eyle. Sen şafisin. Bizleri yalnız ve yalnız sana razı olanlardan eyle. Çünkü sen kafisin. Biz kullarını daima afiyette olanlardan eyle. Sen müafisin. Allah'ım bizleri ebedi hayatta da daim eyle. Sen bakisin. Ya Rabbi, bizleri hidayet verdiğin kullarından eyle. Sen hadisin.
Ya Rabbi, aczini bilenlerden eyle bizleri. Sen kadirsin. Allah'ım, bizleri ayıplarımızın utancından kurtar. Sen satirsin. Ya Rabbi, senin kahrına muhatap olmaktan uzak eyle bizleri ne olur. Sen kahharsın. Ya Rabbi, sana eksiksiz, kusursuz itaat etmiş kullarından eyle bizleri. Sen cebbarsın. Allah'ım, bizleri isyanları ve günahları bağışlanmış kullarından eyle. Sen gaffarsın. Ya Rabbi, kalpleri ve akılları daima hakka açık kullarından kıl bizleri. Sen fettahsın. Ey göklerin ve yerin Rabbi! Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım! İşte bu saydığımız güzel isimlerin hürmetine istiyoruz. İbrahim aleyhisselama ve İbrahim aleyhisselamın soyuna salat ve selam verdiğin, rahmetler ve bereketler ihsan ettiğin gibi, merhamet ettiğin gibi, Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama, onun soyuna selam eyle, ona rahmet eyle. Ey Rabbimiz! Bizim her türlü hamdimiz ve senalarımız, övgülerimiz, minnetlerimiz sadece ve sadece sanadır. Her türlü şeref ve yüceliğin asıl ve biricik sahibi sensin. Her türlü rütbenin, her türlü itibarın asıl ve biricik sahibi sensin. Ya Rabbi, bizlere rahmetinle medet buyur. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Allah'ım, bizleri, ana babalarımızı, çocuklarımızı, akrabalarımızı, sevdiklerimizi, arkadaşlarımızı, cümle Müslümanları belalardan, ehli dalaletin ve tuğyanın şerlerinden, nefislerimizin ve şeytanın şerrinden muhafaza buyur ne olur. Yine bizleri, hepimizi kabrin ve ateşin azabından muhafaza eyle. Hepimizin işlerinde selamet ver. Hepimize sıhhat ve afiyet buyur.
Allah'ım, bizleri, ailelerimizi ve bütün ümmeti Muhammed'i iyiler arasında yaz. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şefaatine nail olanlardan eyle bizleri. Hepimizi kamil, mükemmel, sarsılmaz, daimi ve ebedi bir imanla rızıklandır. Bizlere sabrı cemil ver. Tevekkülü kamil ver. İhlası tamme ver. Sen her şeyi yoktan var edensin. Sen yok olmuşları yeniden var edensin. Sen dilediğine dilediği gibi muamele edensin. Ya Rabbi, bizler susadık senin rahmetine. Susuzluğumuzu gider bizlerin. Ya Rabbi, bütün ümitlerimiz sendedir. Umut ettiklerimize eriştir bizleri. Rahmetinden niyaz ediyoruz. Bizlerin dertlerini, hüzünlerini, ihtiyaç duyduklarını, her şeyi görmektesin. Senin o sonsuz cömertlik denizinden, af ve mağfiretinden bizlere de nasip buyur. Tevekkülümüz sanadır. Ne beklersek senden bekleriz. Bizlere her şeyin hayırlısını nasip eyle. Ne olur, kabul buyur dualarımızı.